Sayıların yüzdesini hesaplamak için yine eşittir ile başlıyoruz. Sayımızı yazıyoruz. Çarpı yüzdesini almak istediğimiz rakamı yazıyoruz ve sonuna yüzde işareti koyuyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta yüzde işaretinin sonda yer alması. Genelde alışkanlık başa yazarız ama Excel'de yüzde işaretini sonuna koyuyoruz. Bir sayının yüzde on beşini almak için sayıyı çarpı on beş yüzde şeklinde yazarak Enter'a basıyoruz ve sayının yüzde on beşi hesaplanıyor. yüzde yirmi beş fazlasını hesaplamak için ise işlemimiz aynı aslında. Sayımızın yüzde yirmi beşini alıyoruz ve sayının kendisini ilave ediyoruz. Böylece yüzde fazlasını hesaplarken sayımızın üzerine yüzdeyi ilave etmiş oluyoruz. Enter'a basıyorum. Evet, yüzde yirmi beş ilave edilmiş hali hesaplandı. Diğerlerini hesaplamak için formülümü aşağıya doğru kopyalıyorum. İkinci örneğimizde sabit bir yüzde değil, değişken bir yüzde hesaplayacağız. Öncelikle formülümüzü yazalım. Yapacağımız örnekte ürünlerimiz var, geliş fiyatları var. Kar oranını belirleyip yeni satış fiyatlarını hesaplamasını istiyoruz. Bunun için yine eşittir ile başlıyoruz. Geliş fiyatımız bu. Yani B iki hücresi. Ekleyeceğimiz kar oranı yüzdesi buraya girilecek. Çarpı diyorum. Kar oranımız ve sonuna yüzde işareti koyuyorum. Az önceki örnekte on beş sabitti. on beş, yüzde on beşti sabit rakamımız. Burada C iki hücresine girilecek değer neyse onu alacak. Bu yüzden C iki diye yazıyoruz. Sonuna yüzde işaretini koyuyoruz. İşlemi yaptıktan sonra da bu kar oranını hesaplayacak. Geliş fiyatını üzerine kar oranını ekleyeceğimiz için geliş fiyatını da tekrar üzerine topluyoruz. Çünkü kar oranımız geliş fiyatı üzerine eklenecek. Enter'a basıyorum. Şu anda yine iki çıktı. Sebebi de henüz kar oranımız sıfır. sıfır olduğu için herhangi bir değişiklik yapmadı. Önce formülümüzü kopyalayalım aşağıya doğru. Şimdi kar oranlarını belirleyelim. Örneğin kalemde kar oranımız yüzde on olsun.
ikinin yüzde onu sıfır virgül ikidir. Üzerine topladı. Satış fiyatı çıktı. yüzde on beş olsun. yüzde yirmi olsun. Bunun da yüzde on olsun. Girmiş olduğumuz değerlere göre hesaplandı. Eğer değişiklik yapmak istersek kar oranını değiştirmemiz yeterli. Hemen yandaki değer bu değere bağlı olduğu için formülle yazdığımız için hemen değişecektir.